İstikbalimiz ve torunlarımızın geleceği için, ülkemizin ve devletimizin bekası, asil milletimizin 86 milyon vatandaşımızın refahı için gece gündüz demeden azim ve kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dün de bugün de kimsenin dinine, etnik kökenine, mezhebine bakmaksızın yönetimde daima Allah'tan korkarak, kuluna utanarak adalet esas alınmış, yaratılana yaratandan dolayı daima saygı duyulmuştur. Ne antisemitizm ne soykırım. Cumhur İttifakı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, birlik ve beraberlik içinde, başta bağımsız ve tarafsız yargı olmak üzere anayasa çerçevesinde, aklın ve bilimin ışığında ileri teknoloji savunma sanayisiyle Türkiye yüzyılında terörsüz, büyük ve güçlü Türkiye için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Gece gündüz demeden çalışmalarımız devam ediyor. Allah'ın izniyle asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasını aldığımız ilhamla başaracağız. Buna bütün kalbimize inanıyoruz. Yaşasın söz dinleyen değil, sözü dinlenen Türkiye.